Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili Şarkışla ilçesi Kayapınar Köyü Muhtarı Duran Çetin ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun. Buyurun Duran Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim, köyünüze girdik ama bir kendim araştırmacı gazeteci olarak üzüldüm. Yolların tamamı toprak.
Evet. Şimdi köyümüzün altyapısı yoktur. Bayağı sıkıntılarımız var. Altyapı olmadığından dolayı yolumuza da hiçbir bakım yapılmıyor. Altyapıyı programa aldırdık. Sonrası Posefti Çukuru'nda sıkıntı yaşıyoruz. Posefti Çukuru'na yer bulamadığımızdan dolayı şu an bekliyor. 1,5 yıldır da programa aldırdık bu altyapıyı. Bugünlerde gelinip normalde bir yer daha gösterdik. Oranın şey olacağını söylüyorlar. Ölçülmesini, kodunu alacaklarını, kodu tutuyorum diye.
Evet, kodu tutuyor mu? Evet, kod. Kod.
Şu anda onu bekliyoruz. Merkezi bir köy olmamıza rağmen hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Hiçbir şeyimiz yok derken altyapımız yok, yolumuz yok. Sizin de geldiğiniz gibi yolumuz kapalı.
Gördüm, evet. Yol. Evet.
Başka yani birçok eksiklerimiz var ama şu an bizim için en çok önemlisi altyapı.
Evet.
Şarkışla'ya 8,5-9 kilometre köyümüz. Bu şartlarda hiç altyapımız olmadığı için belki o tarafa gittiyseniz 30-40 kilometre köylerin altyapısı var.
Ya 5-6 haneye altyapı yapılmış.
Yolu var, 5-6 hane.
Evet.
Evet, bizim köyümüz 65 hane, 250 nüfuslu, 160 küsür 165 seçmenimiz var.
Evet.
Bizde bunların biri yoktur.
Sayın izleyiciler, burası hizmette unutulan bir köy gördüğüm kadarıyla. Oysa ki işte Şarkışla'ya 8 kilometre mesafede karayolu üzerinde işte Kayseri'yi Sivas'a, Malatya'ya bağlayan, doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Karayolu üzerinde kurulmuş.
Evet.
Buraya yol yapılırken köyün girişine giriş yapılmamış.
Yapılmadı, evet.
Yani kavşak orada yapılmamış, çıkışında yapılmış.
Çıkıştan yapıldı, evet.
Çıkışta yapılmış. Oysa ki girişine de bir kavşak yapılmalı.
Yapılan
Vatandaşlarımız işte az önce geldiler. Diyor tersten gelmek zorunda kalıyoruz. Trafiği tehlikeye düşürüyoruz.
yani birçoğu
Doğru mu? Artı kendi canlarını da tehlikeye atıyorlar.
da şeyden gidiyor, ters yoldan gidiyor yani birçoğu yukarıyı dolanmıyor. Şu yukarıda çukurlar böyle.
Evet.
Oradan sonra bayağı büyük arabaları, hani adam arabasını esirgiyor, ters yoldan gidiyor. Hani canına kastediyor ama onu bilen yok.
Evet. Ya buraya bir döner kavşak yapılmalı. Doğru mu?
Evet, evet.
Evet. Bir döner kavşak yapılmalı.
Buraya en azından bir cep mesela hani döner kavşak olmasa bir cep konulsa, hani biz öyle altyapı şunu şunu öyle bir şey istemiyoruz.
Evet.
Sadece bir cep de olsa artık köyün öbür tarafında mezarlığımız var. Cenazemizi bile ta yukarılar dolandırıyoruz kış günleri.
Evet.
Ama buradan yakınca karşıya geçiyorduk. Karşısı mezarlık biliyorsun yolun gördüyseniz.
Evet.
Mezarda yani sıkıntı yaşıyoruz cenaze şeylerinde. Çünkü bakıyoruz arabalar buraya o lokantanın önüne alıyor.
Cenazelerde daha çok sıkıntı olur. İnsanlar ters yönden.
Karşıya geçiyor, kalabalık oluyor cenazelerde zaten. Ne bileyim hani bir kaza falan olsa bunun sonucu ne olacak?
Ya işte bir can kaybı yaşanmadan buraya biz bir muhtar arkadaşımızın söylediği gibi ya bir cep yapılmalı ya da bir döner kavşak.
Ne için? Evet, yani en basit olarak bir şey bu.
Ya bir döner kavşak çok da bir maliyeti olan bir şey değil zaten.
Yani şu an açık zaten bir
Yani asfalt yapılmış.
Çok da hayır alın ha, çok çok.
ara bir dolduğunda yani şu anda şey orada demir de var.
Evet.
Bize 1,5 metre bir yer açılmış olsa oradan bir arabamız geçecek kadar yeterli yani. Yukarıda daha tehlikeli burada.
Dönüş için cep de yapılabilir. Doğru mu efendim?
Yani sadece cep yeterli.
Yani cep de yapılabilir. Cep yapılırsa da buraya bir bu sorun çözülür sayın izleyiciler.
Cep yeterli. Evet.
Yani buradaki işte vatandaşlarımızın ve muhtarımızın da birinci isteği oraya bir cep yapılması. Tabii işte burası hizmette unutulmuş. Okulu açık gördük. Öğretmen arkadaşımıza sorduk muhtarın evi nerede diye.
Evet.
Ancak köy sanki bugün kurulmuş bir köy gibi sayın izleyiciler.
Okulumuzda yani kapanmak üzere zaten 11 tane öğrencimiz var.
Kaç öğrencimiz var? 11. 11 öğrenci varsa devam ediyor arkadaşım.
Yani oradan sonra şu anlık şimdilik devam ediyor.
Muhtarım.
Dediğim gibi en büyük sıkıntımız Süleyman Bey bizim altyapı.
Altyapı ve üst yapı.
Altyapıda çok
Yani vatandaşımız şimdi burada yağmur yağsa çamura basarak gidecek. Doğru mu efendim?
artı öyle
Yaz ayında da şurada bir araç gelse tozdan burada rahatsız olacağız.
tozdan duramıyoruz.
Ha, şuradan hiç çıkamıyor. Yani kışın şey hiç çıkmıyor.
Araç çıkmıyor değil mi?
Araba. Ha, burada hiç çıkmaz.
Evet. Muhtarımın babası İbrahim Bey. Yaş kaç amca?
83.
83 yaşındasın.
Evet, ben 1932 doğumluyum ben.
Evet.
Ben Van Özalp'ta jandarma at süvariydim.
Evet.
Jandarmaydım.
Babamdan sen 4 yaş büyüksün. İbrahim amca, bu Duran oğlun muhtar seçileceği zaman baba ben muhtar olmak istiyorum diye sordu mu?
Tamam mı?
Evet, sordu mu sana?
Bir, yani sormadı da biz razı olmadık. Ondan sonra da o bir kızgınlığa geldi. Dedi ki bu madem öyleymiş çıkacağım dedi. Millet de gelip kapıyı kessin. Herkes memnun.
Evet, memnun. Zaten çok büyük fark atmış sayın izleyiciler.
Yani fark attı. Ha şimdi gene millet inan ki burada Kürtler var. 13-14 oyla geldiler. İnan bir sefer 35 oyla gelecekti. Hep çocukları memur okuyor. Hep buraya yazdıracak diyor.
Evet. Evet.
Gene derse bunu bırakma diyor.
Evet. Bir arkadaşımız işte halk tarafından sevilen bir arkadaşımız Duran Bey. Bayağı bir fark atmış sayın izleyiciler.
Bizim şeyimiz de yoktu. Bunu ben muhtar olduktan sonra getirdim. Mesela cenaze arabamız yoktu. Gürçayır'dan, Kızılcaağaç'tan, bu belediyelerden alıyorduk cenaze yıkama aracını.
Evet. Evet.
Bir cenaze arabası yaptırdık.
Çok güzel. Kaça mal oldu efendim?
Oradan sonra morlu. Bunu bir akrabam yaptırdı. Parasını da hep o karşıladı.
Kardeşimin torunu yaptırdı.
Evet, Allah razı olsun diyoruz.
14 bin liraya Osman Çetin.
Hayır. Evet, teşekkür ediyoruz Osman Bey'e de.
Oradan sonra İşte bu okulun lojmanını muhtar ev gibi bir şey çevirdim.
Çevirdin mi?
Doktor geliyor. Lojmana bakım yaptırdım.
Çok güzel. Muayene yapılıyor orada. Doğru mu efendim?
Muayene yapılıyor.
Hijyenik bir ortam sağlamışsınız en azından.
Orada o çocuk parkını kurdurduk.
Evet.
Depomuzun şamandırası yoktu. Bir şamandıra taktırdık kaymakamlık tarafından.
Evet. Evet.
Dağdan su getirdik.
Dağdan bir su getirdim. Bedava kendi akıyor.
Evet.
Evet.
Bir yanda cazibeli akıyor.
Cazibeli akıyor. Evet.
Bir yanda burada motor takviye ediyor.
Evet. Yani ihtiyaç duyulduğunda da motor burada motor pompla çekiyor sayın izleyiciler.
Oradan sonra.
Evet.
Şamandıralı oradan eksendiğinde buradan motor basıyor.
Evet. Eksildiğinde çekiyor.
Bazı bir şeyler elimizden geldiği kadar uğraşıyor, yapıyoruz ama en sonunda yine gene bağlanıp geldiğimiz yer yine altyapı.
Evet. Altyapı da programa alınmış galiba.
Altyapı olma.
Foseptik çukuru işte kotu ölçülecek.
Programda şu an şeyde
Yani burada akar var sayın izleyiciler. Aşağıya bir foseptik çukuru yapılırsa bu sorun çözülür diyoruz. Çünkü altyapı kanalizasyon yapılmadan bizler de aslında parke taşı yapılmasına karşıyız.
üstte de hiçbir şey yapılmıyor.
Evet. Yani 2011 yılında ben Gaziantep'i gezdim.
Altyapı olmayınca.
Ufak ilçeler, o zaman 4500 nüfusu vardı. En ufak ilçesi. 45 tane köyü vardı. 39 tanesinin altyapısı kanalizasyonu yapılmış, parke taşı tamamlanmış.
Evet.
Ama buraya geldik işte gördüğünüz gibi
Biz burada merkezi bir köy olarak halimizi gördün yani şey olarak.
merkez köy olmasına, en yakın olmasına rağmen evet, yani köy demeye 40 tane şahit lazım sayın izleyiciler.
Yani
Yani bugün kurulmuş bir köy gibi ama buradaki insanlar da hizmeti hak ediyor. Devletine vergisini veriyor. Doğru mu efendim?
vergimizi veriyoruz.
Evet.
Her konuda desteğimizi mesela şey olarak.
Evet, görüyorsunuz sinekleri sayın izleyiciler. Sinekler de bayağı burada. Kara sinek fazla.
Evet, ilaçlama yaptırdım.
İlaçlama yapılıyor mu efendim?
Gürçayır Belediyesi sağ olsun başkanımız bizim yani bir isteğimiz olduğunda bayağı yardımcı oluyor Osman Özkan.
Evet. Evet.
Yani bayağı yardım oluyor. Ne desek gönderdi, ilaçlamaya da gönderiyor. Tabii köy yeri olduğundan bir yönden de sinek de biraz daha ondan fazla oluyor.
Evet.
Giden kaymakam bey vardı buraya.
Her zaman da şey yap.
Bu köye dedi, örnek olacak bir köy dedi.
Davut Bey mi?
He, Davut Bey'in bize çok şey oldu.
Davut Bey. O da dedi ki,
Yardım o. Yani yardım derken yani tabii ki şahsıma değil köyümüz adına olarak bize bayağı yardımcı oldu Davut Gül.
Evet. Evet.
Bu kaymakamımız da yeni. Hatta o da 20 gün falan oluyor gelmişti buraya tanıştı şey yaptı.
Evet, Kaymakam Bey'e teşekkür ediyoruz. Köylerin tamamını ziyaret ediliyormuş.
Evet.
Biz mutlaka işte köyleri yetkililerin gelip kendi gözüyle görmesini istiyoruz.
Evet. Evet.
Öne çıkan önemli sorunların aciliyet sırasına göre yapılmasını istiyoruz. Kaymakam Bey yeni gelmesine rağmen bütün köyleri ziyaret etmeye başlamış.
Evet.
Olması gereken de bu diyoruz. Örnek bir kaymakamımız, kendisine de teşekkür ediyoruz. Efendim bir de muhtarlarımızın bu özlük haklarının hakkında işte biz kamuoyu oluşturuyoruz. Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri yatırılıyor mu?
Hayır, biz kendimiz yatırıyoruz.
Yatırılmıyor, evet. Oysa ki bunu kim yatırmalı?
Yani biz çoğu mesela kenardan bilmeyenler diyor ki işte muhtarların sigortasını da devlet yatırıyor, maaşı da iyi şöyle bir.
Devlet yatırmalı. Evet.
Öyle bir şey yoktur.
Evet.
Sigortamızı biz kendimiz yatırıyoruz.
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Çünkü neden? Muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticiler. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Muhtar, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da ilk halk oyuyla seçilen Cumhurbaşkanımız muhtarlarımıza da sahip çıktı.
Yani
Toplantı yapıyor.
evet, evet.
Doğru mu efendim? Mutlaka bu konunun da çözümünde evet çağıracak.
Daha henüz bize sıra gelmedi. Daha yeni geliyor da. Evet.
En son Pınarbaşı'ndaki arkadaşlar gitmişler en son toplantıya. Orada da
He, burada şurada Gazi Beyköy var. Oranınki gitti.
evet arkadaşlarımızı onlarla da görüşüyoruz.
En son toplantıya.
Ancak işte bu konunun da biz desteğiyle çözülmesini istiyoruz. İşte 1 Kasım'da yeni seçimler yapıldıktan sonra inşallah bu konuyu da 2016 yılında gündemden düşüreceğim. Sosyal güvenlik primleri muhtar seçildiğinde direkt otomatik asgari ücretten tabi olmasını istiyorum ben.
Yani.
Doğru mu efendim? Aylık ödenek değil, aylık ödenek değil.
Yani artık devletimiz nasıl görürse
Muhtar seçilen vatandaşlarımız otomatikman devlet tarafından asgari ücretli olarak adlandırılmalı ve SSK primleri otomatikman yatırılmalı diyoruz.
adını yatmalı.
Çünkü muhtar arkadaşımız burada devleti temsil ediyor sayın izleyiciler. Artı seçilmiş yönetici. Hizmetin başladığı nokta. Doğru mu efendim?
Evet. Evet.
Evet. Evet muhtarım, oraya cep orayı resmini çekeceğiz. Bir cep yapılmasını istiyoruz. Onu da birinci sayfada yayınlayacağız. Bu konulara önem veriyoruz. Yani bir can kaybı olmaması için. Doğru mu efendim?
Tamam. Evet, evet.
Başka bir konu var mı muhtarım?
Başka bir konuda yok. Sağ olun. Teşekkür ederim Süleyman Bey.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Siz de emek verdiğiniz için burada gelip bize yardımcı olduğunuz için.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Evet sayın izleyiciler, bugün de halkın sorularını Sivas ili Şarkışla ilçesi Kayapınar Köyü Muhtarı Duran Çetin ile duyurdu. Kendisine Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.